iki bin yirmi dört Hyundai Elantra mı, Fiat Egea mı? Hangi oto karşılaştıralım? Egea'nın bir altı dizel motoru yüz otuz beygir güç, üç yüz yirmi newton metre tork üretiyor. Elantra ise bir altı atmosferik motoruyla yüz yirmi üç beygir güç ve yüz elli dört newton metre tork üretiyor. Egea dizel atmosferik Elantra'dan haliyle çok çok güçlü. Egea altı ileri çift kavrama D C T şanzımanla gelirken Elantra sorunsuzluğuyla meşhur sürekli değişken C V T şanzımana sahip. Egea dizel olmasına rağmen Elantra'dan bir saniye daha hızlı. Her iki arabada kompakt C sedan kategorisinde yer alsa da Egea'nın segmenti tartışmalı. Elantra on sekiz santimetre uzun, üç santimetre geniş. Egea ise yedi santimetre yüksek ve yüz kilogram daha ağır. Bagajda ise Egea elli litre daha geniş. Yakıtta ise Egea beş litrenin altında kalarak Elantra'ya göre çok çok daha bütçe dostu. İki araç da yerli üretim olsa da Egea üç yüz bin T L daha ucuza alınabiliyor. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. iki bin yirmi dört Toyota Corolla mı, Hyundai Elantra mı? Hangi oto karşılaştıralım? Corolla'nın bir sekiz atmosferik hibrit motoru yüz kırk beygir güç, yüz seksen beş newton metre tork üretiyor. Elantra ise bir altı atmosferik motoruyla yüz yirmi üç beygir güç ve yüz elli dört newton metre tork üretiyor. Corolla hibrit teknoloji sayesinde Elantra'dan daha güçlü. Her iki araç da sorunsuzluğuyla meşhur sürekli değişken C V T şanzımanla geliyor. Corolla hibrit motoru sayesinde Elantra'dan bir buçuk saniye daha hızlı. Her iki arabada kompakt C sedan kategorisinde yer alıyor. Elantra sekiz santimetre uzun, beş santimetre geniş ve yüz otuz kilogram daha hafif. Yükseklikler benzer. Bagajda ise iki araç da dört yüz yetmiş litre yükleme alanı sunuyor. Yakıtta ise hibrit Corolla beş litrenin altında kalarak Elantra'ya göre çok çok daha bütçe dostu. İki araç da yerli üretim olsa da Corolla'nın giriş paketi Elantra'nın üst paketiyle aynı fiyattan satılıyor. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. iki bin yirmi dört Renault Megane mı, Hyundai Elantra mı? Hangi oto karşılaştıralım? Megane bir üç turbo benzinli T C E motoru yüz kırk beygir güç, iki yüz kırk newton metre tork üretiyor. Elantra'nın bir altı atmosferik motoru ise yüz yirmi üç beygir güç ve yüz elli dört newton metre tork üretiyor. Elantra motor konusunda geri kalmış durumda. Megane yedi ileri çift kavrama yarı otomatik E D C şanzımanla gelirken Elantra sürekli değişken sorunsuz C V T şanzımana sahip. Turbo Megane sıfır yüz hızlanmasını Elantra'nın bir saniye önünde tamamlıyor. Her iki arabada kompakt C sedan kategorisinde yer alıyor. Elantra sekiz santimetre uzun, iki santimetre geniş ve elli kilogram daha hafif. Bagajda ise Megane otuz litre daha geniş yükleme alanı sunuyor. Yakıt tüketiminde Megane sıfır nokta sekiz litre daha az benzin tüketimine sahip. Fiili kullanımda fark daha da yüksek olacaktır. Megane'ın çok da dolu olmayan üst paketi Elantra'nın giriş fiyatı olan bir nokta altı milyon T L'den satılıyor. Sizce hangi oto? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ford Focus mu? Hyundai Elantra mı? Hangi oto karşılaştıralım? Sadece dizel olarak satışta olan Focus sedanın bir beş EcoBlue motoru yüz on beş beygir güç, iki yüz elli newton metre tork üretiyor. Elantra'nın bir altı M P I atmosferik benzinli motoru yüz yirmi üç beygir güç, yüz elli dört newton metre tork üretiyor. Turbo dizel Focus haliyle Elantra'dan çok çok üstün. Focus sekiz F tork konvertörlü tam otomatik şanzımanla gelirken Elantra sorunsuzluğuyla bilinen C V T şanzımanla geliyor. Elantra atmosferik olmasına rağmen sıfır yüz hızlanmasını Focus'tan bir saniye önde tamamlıyor. Araçlar C kompakt sedan segmentinde yer alıyor. Elantra altı santimetre uzun, Focus ise iki santimetre yüksek. Genişlikler aynı. Elantra seksen kilogram daha hafif. Focus ise beş yüz Litrenin üzerinde bagajıyla daha geniş yükleme alanı sunuyor. Focus beş litrenin altında dizel tüketimiyle Elantra'nın benzin tüketimine göre daha bütçe dostu bir çözüm sunuyor. Giriş paketinde Elantra yüz elli bin T L daha pahalı. Üst pakette ise fiyatlar bir nokta sekiz milyon T L civarında. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. iki bin yirmi dört Honda Civic mi, Hyundai Elantra mı? Hangi oto karşılaştıralım? Civic'in bir beş VTEC turbo motoru yüz seksen iki beygir güç, iki yüz kırk Newton metre tork üretiyor. Elantra'nın klasik bir altı M P I atmosferik motoru ise yüz yirmi üç beygir güç, yüz elli dört Newton metre tork üretiyor. Turbo Civic, atmosferik Elantra'nın çok çok önünde. Her iki araç da Japon ve Kore arabalarında sık kullanılan sorunsuzluğuyla meşhur sürekli değişken C V T otomatik şanzımanla geliyor. sıfır yüz hızlanmasında Civic sekiz saniye ile segmentinde lider. Elantra ise on bir saniye ile bir hayli yavaş. Her iki araç da kompakt C sedan segmentinde. Elantra üç santimetre uzun, üç santimetre geniş ve iki santimetre yüksek. yetmiş kilogram daha hafif. Bagajdaysa Civic kırk litre daha geniş yükleme alanı sunuyor. Yakıt ekonomisinde Elantra sıfır nokta üç litre daha az yakıt tüketimi vaat etse de atmosferik olması tüketimi arttırabilir. Civic'in giriş paketi bir nokta sekiz milyon T L iken Elantra'nın üst paketini bu fiyata alabiliyorsunuz. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. iki bin yirmi dört Skoda Octavia mı, Hyundai Elantra mı? Hangi oto karşılaştıralım? Octavia'nın bir beş hafif hibrit E T S I motoru yüz elli beygir güç ve iki yüz elli Newton metre tork üretiyor. Elantra'nın bir altı atmosferik motoru ise yüz yirmi üç beygir güç ve yüz elli dört Newton metre tork üretiyor. Elantra'nın hibrit ya da turbo motorlu olmaması onu Octavia'nın çok gerisine atıyor. Her iki motor da dört silindirli. Octavia yedi ileri çift kavrama yarı otomatik D S G şanzımanla gelirken Elantra sorunsuzluğuyla meşhur C V T sürekli değişken şanzımanla geliyor. sıfır yüz hızlanmasında Elantra atmosferik olmasından dolayı Octavia'nın iki saniye gerisinde kalıyor. Her iki araç da C sedan segmentinde yer alsa da Octavia aslında liftback. Elantra Octavia'nın boyutlarını geçebilen nadir sedanlardan birisi. Hatta Elantra bir santimetre daha uzun. Octavia ise dört santimetre yüksek. Bagajda Octavia altı yüz litre ile segmentinin lideri konumunda. Elantra iki yüz otuz kilogram daha hafif. Hibrit Octavia beş litre karma yakıt tüketimi vaat ederken Elantra altı nokta dört litre tüketimle cepleri yakıyor. Fiyat tarafında Elantra'nın üst paketi bir nokta sekiz milyon T L iken Octavia'nın giriş paketi bu fiyattan satılıyor. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.